Evet, önceki videolarda elastik şekil değişimi üzerinde durduk. Elastik şekil değişimi bildiğiniz gibi önceki videolarda defalarca tekrar ettim. E, numune üzerine etki eden yük ortadan kalktıktan sonra numunenin tekrar eski haline dönmesiyle kendini gösteren bir şekil değişimi. Bu elastik şekil değişiminin elbette bir sınırı var, bir limiti var. Bir yerden sonra artık numunede kalıcı şekil değişimi gözlemlemeye başlıyoruz. Yani numune üzerine ya da cisim üzerine etki eden gerilim belli bir değerin üzerine çıktıktan sonra artık cisimde, numunede kalıcı bir şekil değişimi olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi önümüzdeki videolarda bu elastik şekil değişiminin bittiği ve plastik şekil değişiminin başladığı gerilim değerini nasıl değerlendiriyoruz? Bunun üzerinde duracağız. Hem tek eksenli şekil değişimi için hem de üç boyutlu şekil değişimi için. Ardından gelen videolarda kalıcı şekil değişimine daha yakından bakacağız. Fakat bunlara geçmeden önce ben bu videoda size gerilim ve gerinim arasındaki ilişkiyi bütün spektrumuyla gösteren bir eğri üzerinde durmak istiyorum. Gerilim gerinim eğrisi adını verdiğimiz bir eğri bu. Tek eksenli çekme testi ya da tek eksenli şekil değişimi sonrasında elde ettiğimiz bir eğri bu. Dolayısıyla tek eksende esnetilen, uzatılan bir numune dikkate alıyoruz ve bu numunede meydana gelen şekil değişimi mekanizmalarını bu eğrinin şekline bakarak yorumlayabiliyoruz. Şimdi buraya eksenler üzerinde gösterdim. Bir eksende mühendislik gerinimi var, diğer eksende mühendislik gerilimi var. Bunların açık ifadelerinden önceki videolarda gerilim ve gerinimin matematiksel ifadelerinden bahsederken e, bu, bu ifadeler üzerinde durmuştum hatırlarsanız. Kısa bir hatırlatma olması adına mühendislik gerilim, mühendislik değerleri numunenin şekil değişiminden önceki boyutlarını dikkate alıyordu. Örneğin şöyle bir numune aldığımızı varsayalım. Şöyle tavan, burası tavan olsun ve bir numuneyi şu şekilde tavana sabitlediğimizi düşünün. Ve buna tek eksende şu şekilde kuvvet uyguladığımızı varsayalım. Tek eksende numuneyi bu şekilde gererken buraya uyguladığımız kuvveti buradaki numunenin kesit alanına bölerek gerilim değerine çevirmemiz gerekiyordu bildiğiniz gibi. Eğer numunenin şekil değişiminden önceki kesit alanını dikkate alıyorsak bu hesapladığımız gerilim değerini mühendislik gerilimi adını veriyorduk. Eğer şekil değişimi sırasında numunenin kesit alanında meydana gelen daralmayı da dikkate alıyorsak hesapladığımız gerilim değerine burada gösterildiği gibi gerçek gerinim değeri adını veriyorduk.
Önceki videolarda bundan bahsettim hatırlarsanız. Tek eksen doğrultusunda bir numuneyi uzatırken diğer eksenler doğrultusunda daralmasını bekliyoruz. Dolayısıyla kesit alanında da bir daralma meydana gelmesi lazım. Bu daralmayı dikkate alırsak gerçek gerilim değerlerinin mühendislik gerilimlerinden daha fazla olması lazım. Çünkü daha küçük bir değere bölüyoruz. Şimdi bu hatırlatmanın ardından tek eksenli bir çekme testi yaptığımızı varsayalım. Buraya gösterdiğim şekilde bir numunemiz olsun. Tek tarafından sabitlenmiş olsun ve biz bunu bir eksen doğrultusunda uzatıyor olalım. İlk olarak kuvvet değerleri düşükken numune üzerinde sadece elastik şekil değişimi gözlemleyeceğiz demiştik ve bunu da doğrusal bir ilişkiyle göstermiştik önceki videolarda hatırlarsanız. Numune üzerine etki eden gerilim ile gerinim arasında doğrusal bir ilişki vardı ve bu iki değeri birbirleriyle ilişkilendiren katsayıya elastisite modülü adını veriyorduk. Yani buradaki eğrinin eğimini verecek bize elastisite modülü. Buradaki numune üzerine giderek artan miktarlarda kuvvet uyguladığımızı varsayıyoruz. Çünkü bu numunenin uzamaya devam edebilmesi için giderek artan miktarlarda kuvvet uygulanması gerekiyor. Kuvvet miktarı kritik bir değere ulaşınca, haliyle tabii daha doğrusu gerilim miktarı kritik bir değere ulaşınca artık elastik şekil değişiminin sona erdiğini ve malzemenin kalıcı olarak şekil değiştirmeye başladığını görüyoruz. Elastik şekil değişiminin bittiği ve plastik şekil değişiminin başladığı bu noktaya akma dayancı adını veriyoruz. Akma, akma mukavemeti olarak da geçer bazı kaynaklarda. Bu gerilim değerinin üzerine çıktıktan sonra artık malzeme kalıcı olarak şekil değiştirmeye başlıyor. Bunun işleyişlerinden, mekanizmalarından nasıl mümkün olduğundan ilerleyen videolarda ayrıntılarıyla bahsedeceğiz. O yüzden şu anda çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Fakat eğer kafanızda şöyle bir soru canlanıyorsa ona cevap sunması açısından bir parantez açacağım. Bu noktadan sonra numunede nasıl bir şekil değişimi meydana gelecek? Yani numuneyi uzatmaya devam ediyoruz. Gerilim ve gerinim eğrisi nasıl bir şekil alacak diye sorduğumda bundan sonra artık malzemede kalıcı şekil değişimi başlıyorsa belki şöyle düz bir eğri olması lazım. Çünkü Belki kulak aşinalığınız vardır. Kalıcı şekil değişimini mümkün kılan şey, malzeme içindeki kristal yapının bloklar halinde birbiri üzerinde kaymaya başlaması. Eğer akma dayancına ulaştıktan sonra kristaller bloklar halinde birbirleri üzerinde kayıyorsa, bu akma dayancı değerinde gerilim sabit kalacak ve kristal blokları birbirleri üzerinde kayarak numuneyi uzatacak. Dolayısıyla gerinim değeri bu şekilde artarken gerilim değeri sabit kalacak diye düşünüyorsanız aslında bu bakış açısı doğru. Böyle bir eğriyi tek taneli kristal yapılarda eğer şekil değişimi tek bir kayma düzlemi üzerinde gerçekleşiyorsa görüyoruz. Gerçekten de burada gerilim değeri sabit kalıyor ve numune uzarken gerilimde bir değişim gözlemlemiyoruz. Fakat yine ilerleyen videolarda ayrıntılarıyla bahsedeceğimiz gibi mühendislik uygulamalarında kullandığımız çoğu malzeme çok taneli bir yapıya sahip. Yani birçok farklı yönelime sahip kristalden meydana geliyor. Bunların her birinde kayma farklı değerlerde başlayabiliyor yönelimlerine bağlı olarak. Bu nedenle buraya çizdiğim gibi böyle doğrusal bir değişim değil, şöyle giderek azalan, daha doğrusu azalarak artan bir değişim gözlemliyoruz. Şimdi buradaki değişime dikkat ederseniz, eğer siz numunede örneğin şu kadarlık bir gerinim meydana getirmek istiyorsanız uygulamanız gereken bir gerilim değeri var. Eğer siz, yani bunu sanki bu numunenin ucuna biz giderek artan miktarda yükler asıyoruz, ağırlıklar asıyoruz gibi düşünün. Belli bir ağırlık miktarı asıp durursak numune belli bir noktaya geliyor ve burada duruyor. Daha fazla uzamaya devam etmiyor. Eğer siz malzemeyi birazcık daha uzatmak istiyorsanız numune üzerine etki eden kuvveti, dolayısıyla da gerilim değerini arttırmanız gerekiyor. Yani birazcık daha yük eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde giderek artan miktarlarda yük etkiledikçe bir noktadan sonra artık buradaki gerilim değerinin doygunluğa ulaştığını gözlemliyoruz. Yani böyle bir maksimum değerine ulaşıyor. Bu gerilim gerinim eğrisi üzerinde gözlemlediğimiz bu tepe noktasına en yüksek çekme dayancı adını veriyoruz. En yüksek çekme dayancı.
İngilizceden gelen bir kısaltma olarak U T S ya da U T S olarak da anılır bazı kaynaklarda. Burada bir parantez açıp önemli bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu en yüksek çekme dayancı mühendislik eğrisinde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla literatürde gördüğünüz bütün en yüksek çekme dayancı değerleri birer mühendislik gerilim değerine eşit. Bunlar gerçek gerilim değerleri değil. Eğer siz de bir çekme testi yaptıktan sonra en yüksek çekme dayancını hesaplamak istiyorsanız ve bunun için gerçek gerilim değerlerini kullanırsanız hata yapmış olursunuz. Mühendislik gerilimi değerlerinin kullanılması gerekiyor en yüksek çekme dayancının bulunması için. Şimdi malzemeyi biraz daha uzatmak istediğimizi düşünelim. Bu teste devam edersek numune biraz daha uzayacak şekilde enteresan bir şey gözlemliyoruz. Numunenin daha fazla uzaması için gereken gerilim miktarı bu noktadan sonra azalmaya başlıyor. Bunun nedeni bunun nedeni, bu azalmanın nedeni bu noktaya ulaşıldıktan sonra numunenin yapısında meydana gelen ani bir değişiklikten kaynaklanıyor. Şimdi bunun için bu çekme testi esnasında numunenin aldığı şekiller nedir? Sırasıyla ona bakalım. Daha öncesinden bir çizim hazırlamıştım ben buraya. Burada bir ile gösterdiğim şekil numunenin testten önceki şeklini gösteriyor. Bu şekil aynı zamanda elastik şekil değişimi sırasındaki şekli de temsil edebilir. Çünkü elastik şekil değişimi çok ufak bir şekil değişimi, gözle görebildiğimiz bir şekil değişimi değil kolaylıkla. Dolayısıyla elastik şekil değişimi tamamlandığında ve plastik şekil değişimi başladığında, kalıcı şekil değişimi başladığında, akma dayancına ulaştığımızda numunenin şeklinde gözle görebileceğimiz bir değişim beklemiyoruz. Bu iki ile gösterilen duruma dikkat ederseniz numune biraz uzamış vaziyette ve bu kısımdan birazcık daralmış durumda. Bu buraya çizmiş olduğum bu şekil numune plastik şekil değişimine girdiği bu arada kalan kısmı temsil ediyor. Yani numune kalıcı bir şekilde şekil değişimine girmiş, bir eksen doğrultusunda uzarken diğer yönlerde daralıyor. Ardından gelen üç noktasında dikkat ederseniz numunede enteresan bir şey gerçekleşiyor. Tek bir noktadan boyun veriyor numune. Tek lokal olarak bir yerde aniden incelmeye başlıyor. Buna boyun verme diyoruz malzeme biliminde. Ve bu nokta tam bu tepe noktasına denk geliyor.
Bu noktadan sonra gerilimde bir düşme olmasının nedeni bizim buradaki hesapları yaparken gerçek değil mühendislik değerlerini dikkate alıyor olmamız. Diğer bir deyişle numunenin anlık e, kesit alanını değil, test başlamadan önceki kesit alanını dikkate alıyor olmamız. Dolayısıyla kuvvette bir azalma olduğu zaman bu anında buradaki mühendislik gerilimi değerine de yansıyor. Eğer şöyle bir soru varsa kafanızda, tamam güzel, fakat burada kuvvet azalıyor olabilir fakat numunenin kesit alanı da daralıyor. Eğer bu daralmış kesit alanına bölersek gerilimin arttığını ya da değişmediğini gözlemliyor olmamız gerekmez mi diye düşünüyorsanız bu doğru bir cevap. Gerçekten de bunu gözlemliyoruz fakat bu sizin gerçek gerilim değerlerini dikkate aldığınızı gösteriyor. Bizim burada çizmiş olduğumuz eğri ise mühendislik değerlerini gösteriyor dikkate alırsanız, e, dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu değişimi mühendislik eğrisi üzerinde gözlemlemiyoruz. Kuvvetin düşmesinin bir diğer açıklaması da, eğer hala kafanızda bir karmaşa varsa kuvvetin neden düştüğüne dair, belki bu açıklamayı yapmam da yardımcı olabilir. Biz çekme testi yaparken kullandığımız cihazlar numunede oluşan uzama miktarını dikkate alıyor. Cihazın yapmaya çalıştığı şey numuneye giderek artan bir şekilde kuvvet uygulamak, fakat uyguladığı kuvvete dikkate almıyor. Numunede oluşan uzama miktarını dikkate alıyor ve bunu belli bir hızda yapmaya çalışıyor. Numunede sabit bir hızda belli bir miktar uzama oluşturmak için uygulanması kuvvet, uygulanması gereken kuvvet neyse onu uyguluyor. Bu çekme cihazlarından daha sonra daha ayrıntılarıyla bahsederiz. Üzerinde yük hücresi adını verdiğimiz bir parça bulunuyor ve numuneyi uzatmak için ne kadar yük uygulanmış olduğunu, ne kadar yük uygulanması gerektiğini oradan biz de okuyabiliyoruz. Cihazın yaptığı şey sabit bir hızda numuneyi uzatmak. Bunun için ne kadar kuvvet uygulanması gerektiği cihazın pek umrunda değil. Bu noktaya eriştikten sonra kuvvetin düşüyor olması, yani bu yük hücresi üzerinden okuduğumuz kuvvet değerinin azalıyor olmasının nedeni cihaz sabit bir hızda numuneyi uzatmaya devam ediyor. Fakat buna bağlı olarak burada kesit alanı azaldığı için uzatmaya devam edebilmek için uygulaması gereken kuvvet de azalıyor. Yani cihaz uygulaması gereken kuvvetin azalacağını nereden biliyor diye bir soru varsa kafanızda, böyle bir derdi yok makinenin. Böyle bir hesap yapma derdi yok. O sadece numuneyi sabit bir hızla uzatmaya çalışıyor. Buna bağlı olarak kuvvet azalıyor, artıyor. Bu cihazın umrunda olan bir şey değil. Biz bunu cihaz üzerindeki yük hücresinden biz okuyoruz. Numuneyi uzatmak için uzatmaya devam ediyor. Fakat uzatabilmek için uygulaması gereken yük miktarı azaldı diye. Bundan sonra gözlemlediğimiz şey de, bu tepe noktasına ulaştıktan sonra gözlemlediğimiz şey de şekil değişiminin tamamıyla bu boyun veren bölgeye lokalize olması. Yani cihaz numuneyi uzatmaya devam ederken artık buralarda kalan diğer kısımlarda herhangi bir şekil değişimi, herhangi bir uzama gerçekleşmiyor. Uzama tamamıyla buradaki boyun veren kısma lokalize olmuş oluyor. O yüzden orası gittikçe uzuyor dikkat ederseniz. Ve son olarak beş noktasına geldiğimizde, ki o da bu noktaya denk geliyor. Bu noktaya denk geldiğimizde artık numune daha fazla dayanamıyor ve bir noktadan sonra kopuyor. Kopma gerçekleşiyor. Şu ana kadar anlattıklarımız tabi mühendislik gerilim ve gerinim değerlerini açıklıyor demiştik. Bir de gerçek gerilim ve gerçek gerinim değerlerini dikkate aldığımız zaman bu eğri nasıl bir şekil alıyor ondan bahsetmek istiyorum. Aslında anlatırken bunun ipuçlarını verdim. Gerçek değerlere baktığımız zaman numunenin anlık kesit alanı dikkate alındığı için gerilim değerleri daha yüksek değerlerde seyrediyor. Tabii biz bu etkiyi elastik şekil değişimi sırasında görmüyoruz. Çünkü elastik şekil değişimi sırasında numunenin kesit alanında meydana gelen azalma çok çok az. Yani bu iki gerilim değerini birbirinden farklılaştırabilecek kadar bir daralma meydana gelmiyor. Ne zaman ki bu şekil değişimi plastik kısma geçiyor, artık kesit alanında burada gösterdiğim gibi bir daralma gözlemlemeye başlıyoruz. O zaman bu gerçek gerilim değerlerinin birazcık mühendislik gerilim değerlerinin üzerine çıkmaya başladığını gözlemliyoruz. Ve bu en yüksek çekme dayancı noktasına geldiğimiz zaman numune boyun verdiği için ve bütün şekil değişimi buradaki boyu, boyun veren kısma lokalize olduğu için artık biz buradaki kesit alanını dikkate alıyoruz. Çünkü şekil değişimi burada gerçekleşiyor. O yüzden buradaki eğri bu noktadan sonra giderek artan bir şekilde şu şekilde yukarı doğru kıvrılıyor ve belli bir noktada Kopuyor. Kopma gerçekleşiyor. Yani kesit alanındaki daralmayı dikkate aldığımız zaman gerçek gerilimler ve gerçek gerinim değerleriyle bu eğriyi çizdiğimiz zaman burada gözlemlediğimiz gibi gerilim değerinde bir azalma gözlemlemiyoruz. Aksine gerilimin lo- lokalize olduğu boyun veren kısma baktığımız zaman o bölgedeki gerilimin giderek artan bir şekilde fazlalaştığını, arttığını gözlemliyoruz.